Kızıma gerekeni ben yaparım. Bu size düşmez. Şimdi çekilin kapımın önünden. Şuna bak, hem suçlu hem güçlü. Bana bak, beni sinirlen... Sana kapımın önünden git dedim. Şu terbiyesize bak. Yürü oğlum, gidelim şu uğursuzların evinden. Tamam ana. Nurten'cim, kahvaltı hazır mı? Ee, hazır Neval Hanım. E ne bekliyorsun Nurten'cim? Git mutfağa, yap kahvaltını, sonra işine geri dön. Bizimle burada kahvaltı yapmayacağına göre. Tamam Neval Hanım. Vay, Melisa kızım, sen buralara gelir miydin? Yüzün gören cennetlik. Anneciğim yeni uyandım. Şu an hiç yok kaldıracak durumda değilim. İyi kızım, o zaman alış. Çünkü iki güne abin geldiğinde sabah sabah joklara dayanamayacaksın. Anneciğim sen şimdiden abimi uyar. Bana şaka falan yapmasın. Mümkünse. <laughs> Çünkü abarttıkça abartıyor. Sen de biliyorsun kızım, abin abartmayı çok sever. Heh, bilmez miyim? Kızım, parti hazırlama işi sende, tamam mı? Abinin gelişine özel güzel bir parti olması lazım. Bu işi sana bırakıyorum. Aa anneciğim, bunu bana mı söylüyorsun? Ben dünyanın en iyi parti hazırlayıcısıyım. Yani bu işler Melisa Zadegil hanımdan sorulur. Hadi bakalım.
Sabah sabah analı kızlı sohbet de ediliyormuş.
Ah Ademcim, hiç gelmeseydin. Zahmet olacak da birkaç adım at da gel şu sofraya da yemeğimizi yiyelim artık.
Neval'cim, ben de çok isterim sizinle kahvaltı yapmayı ama bu sabah çok önemli bir toplantım var. Ona geç kalmamam gerekiyor.
Ademcim, tek yapman gereken şey o toplantıyı biraz ertelemek ve bizimle kahvaltı sofrasına oturmak.
Neval'cim çok haklısın ama bu seferlik böyle olması gerekiyor. Akşama görüşürüz.
Aferin Adem, işi ailene tercih ettin ya, aferin sana. Anneciğim sakin ol, bir kere de babacıksız bir kahvaltı yapalım.